Arkadaşlar merhaba, Mehmet ben. yirmi altı yirmi yedi Temmuz'da Emir'le birlikte Oğuzhan arkadaşımızın yanına gözlem için gittik.
Merhabalar, ben Emir. Mehmet'le birlikte Oğuzhan'ın yanına gittik Ayvalık'a, Sarımsaklı plajına. Yanımda P dokuz yüzüm vardı. İnfrared modifiyeli P dokuz yüz. Oğuzhan yaz boyunca oradan bize görüntüler gösteriyordu. Karşıdaki Midilli Adası'ndaki bacaları gördüğünü söylüyordu. Biz de tatilin sonunda yanına giderek bir gözlem yaptık.
Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bu gözlemleri ben bir dürbünle on iki x bir dürbünle yaptım. Tahmini olarak on dokuz kilometrede görmememiz gereken mesafeyi düşündüğümüzde bayağı bir kısmını gördüğümüzü fark ettim. Tabii çok ayrıntılı bir manzara görmüyordum. Yani bacaların en altını ne kadar gördüğümüzle ilgili. Mesela P dokuz yüz ile çekilmiş olan fotoğrafta bacaların o gri kısmına kadar gördüğümüzü fark ettik.
Şimdi burada ekrandaki görüntüde Teodolit'ten aldığımız, aynı zamanda Android için Dioptro'dan aldığımız koordinatlar var. İlk gün yaptığımız çekimi hemen buradaki ekran çıktısında yukarıda koordinatları görebilirsiniz. Aynı şekilde bu koordinatları Google Earth'e girince buradan sağlamasını yapıyorum. Burada kırmızı kare içine aldım. Bu şekilde sağlamasını yapabilirsiniz.
Şu an biz Sarımsaklı plajındayız. Karşıda gördüğümüz ada Midilli Adası. İşte bu kırmızı silüette termik santral.
Termik santral.
Aslında plajdaki yoldayız diyelim. Plaja
Evet evet, plajda değiliz şu an. Daha plajın sahilden elli metre altmış metre kadar geride değil mi? üç metre.
En fazla iki, iki buçuk metre falan deniz seviyesinden. Şimdi de infrared görüntüyle geçtik.
Infrared'in özelliğini arkadaşlara da açıklar mısın? Nedir infrared?
Infrared lens şu an benim kullandığım yedi yüz yirmi nanometre dalga boyu ve altındaki ışığı geçirmiyor. Yani yedi yüz yirmi nanometre ve üzerindeki dalga boyu bu infrared kısmına giriyor. Bitkiler infrared ışığı yansıtır. O yüzden beyaz görüyoruz.
Olay bu.
Ve yani belli bir e, pusu, pusu da kırabiliyor aynı zamanda.
Evet.
Binaların bak yüksekten baktığımız için biraz daha aşağısını görüyoruz aslında.
Burada görüyorsunuz kırılma çok fazla var.
Evet, işte bu az önce o tabii işte.
Sanki buzlu bir camın içinden bakıyormuş gibi görüyoruz.
Aslında hani gerçek e, bilim falan filan diye biz çok söylüyoruz. Yani burada e, bilim deneyle alakalı bir durum. E, yani öyle masa başından yazıp kafanıza gelen formüllerle o gördüğünüzü formüllere uydurmak değil. Burada ne oluyor? Gerçekte ne oluyor? Hava katmanlarının birbirine girmesiyle alakalı. Şimdi hava katmanı var da sabit mi duruyor? Orada mutlaka ki bir yer değiştirme var.
Değil. Hareket ediyor.
Isı alışverişi var. O ısı alışverişinden dolayı da ışığın kırılması var.
Ertesi gün yirmi yedi Temmuz iki bin on dokuz sabah saatleri, sabah on on buçuk gibiydi. Bu sefer Sarımsaklı sahilden denize sıfır çekim yapıyoruz. Bu yukarıda kırmızı işaretlediğim, altta gördüğünüz kısım Theodolite'den aldığım ekran çıktısının G P S koordinatlarını Google Earth'te girdim. Bu kırmızı kare içine aldığım yerde zaten bunun sağlamasını yapıyor. Gerçekten orada olduğumuzu ispatlıyor bu.
Şey, e, konum, konum gösteriyor mu?
Aha.
Peki.
Tamam.
Tamam.
Sen de al kayıtlara. Bacalar görünüyor.
Bu çekti mi ya?
Sarımsaklı sahilde
Al.
Aa,
bacaları.
Abi sahili denize sıfır uygun.
çekmemişiz abicim. Hemen tekrar çekeyim ben de.
Evet, ne yaptık?
Abi denize sıfır çekim yapıyoruz. Karşı tarafta on dokuz kilometre ötede e, bir termik santral var.
Midilli Adası termik termik santrali.
Evet.
Onun bacalarının en dibine kadar çekimimizi yapıyoruz. Denize sıfır seviyeden P dokuz ile zoomluyoruz.
Evet, göründüğü gibi şu anda.
Şimdi bakacağız.
Şu anda denize sıfır. Orası halk plajı, Sarımsaklı.
Denize sıfır olduğunu görüyorsunuz. Ben yanındayım kameranın.
Tamam.
Kameranın yanındayım.
Evet.
Sıfır dediğim yani altmış santim, elli santim falan yukarıda. Lensin tam ortası elli santim.
Evet.
Denize elli santim.
Evet, Sarımsaklı plajından termi, termik santrali Midilli Adası'na bakıyoruz. Haritada gördüğümüz yer. Evet, yaklaştığımız zaman termik santralin buğulu olduğunu görüyoruz ama Google Earth sokak fotoğrafları var. Oraya girdiğimizde bu görüntüleri görebiliyoruz.
Şu an burası Midilli Adası Termik Santral.
Ve bacanın gri kısmını biz e, sahilden görmüştük ya, işte bu. Onlara da bak.
Şurada görüyorsunuz bir tane konteyner var. Konteyner şantiye evi yapmışlar. Herhalde onun yerden tavana yüksekliği dört metre falandır diye tahmin ediyorum.
E, orada da tel direk var. Tahmini on on iki metredir.
Ama tel, telin daha gerisinde burası. Yani ben şu gri kısmı on metre olarak diye düşünüyorum.
Tabii evet.
Ortalama bir ağaç boyu falan zaten. Yani şuradan baktığımız zaman sahilden ne kadar uzakta olduğunu, ne kadar yüksekte olduğunu aşağı yukarı görüyoruz.
En başta kırmızı var. Altında beyaz var. Kırmızı var, beyaz var, kırmızı var, beyaz var. Yani bir, iki, üç, dört tane kırmızı, üç beyaz, bir gri.
üç beyaz, bir gri.
Ama en azından dört kırmızı olduğunu biliyoruz.
Yani buradan e, seviyenin çok fark etmediğini görebiliyoruz. Yani ikisi arasındaki, iki direk arasındaki de.
Bu bacalar peki Oğuzhan, Midilli Adası'ndaki bu bacalar deniz seviyesinden kaç metre yukarıda?
Bizim e, baktığımıza göre yedi metre görünüyor. E, birkaç programda ben bunu test ettim. Bir de yükseklikleri sağdan sola baktığımız zaman bayağı bir analiz ettik. Ama iki baca arasında da böyle e, yükselen bir şey olmadığını bu deminki fotoğrafta gördük.
Şimdi rakım haritası çıktı. Bu tam Sarımsak sahilden termik santrale kadar olan rakım haritası görüyorsunuz. Deniz seviyesine eksi bire iniyor bu küçük üçgenler. Birazdan daha zoomlanmış bir şekilde göreceksiniz. Denizden termik santralin olduğu bölgeye doğru çekiyorum oku.
Evet.
Biraz daha detaylısı gelecek. Evet, şimdi gördüğünüz yerde denizden termik santralin arkasındaki tepeye kadar olan rakımı gösteriyor burası.
Tepedeki o e, rakamı şu anda ben göremiyorum da kaç yazıyor?
En uç yirmi sekiz metre. Tam ucu otuz metre olması gerekiyor.
Anladım. Yani bizim zaten baktığımız bacalar aşağıda.
Evet. Bizim tabii oranın aşağısında. Bu o yukarıdan gelen yolun kenarındaki yüksekliği gösteriyor.
Yani şimdi bu bir dakika, otuz metre olan bacaların arkasındaki bir yol.
Tabii tabii tepe.
Bacalar kaç metrede denizden?
Şimdi geriye doğru geldiğimizde bu grafikte görünmesi lazım.
Yani altı yedi metre.
Yani gördüğümüz şeyde bu Google Street View ekran görüntülerinde bacaların başladığı yer denize hemen hemen sıfır görünüyor. Yani bir metre, iki metre diyelim bacaların dibine tabii.
Öyle mi? Tamam. Yani onu bilelim çünkü otuz metre diye akılda kalmasın.
Evet.
otuz metre arkadaki yol.
Arkada kalıyor. O referans için göstermiştim sadece.
Tamam.
Bacaların arkasındaki yolun e, gidişatı da görünüyor aslında.
Evet, oradan araçlar iniyor. Zaten ağaçların tepeleri falan görünüyor. O ağaçlar beş altı metre falandır. Hadi bilemedi yedi metre diyelim. Çünkü gri kısmının altında kalıyor ağaçların tepesi. Evet abi.
Burada bacalarda bir, iki, üç, dört tane kırmızı
Üç tane beyazımız var. Altta da gri var. E, soldakinin altındaki gri daha net de görünüyor.
görüyorum.
Bu tarafta e, işte biz e, biraz daha iyi koşullarda olsa ufuk çizgisi şu an çok e, diğer uçta mavi ve koyu bir şekilde görünüyor. O biraz daha aşağıda olabilseydi veya biz biraz daha yukarıdan bak, bakmış olsaydık bize gelen ışığın e, daha alt seviyelerden olduğu bir durumda yolda görebilirdik aslında.
Yolda görebiliriz. Peki biz buradan bu gözlemi, e, aradaki mesafe ne kadardı?
on dokuz nokta bir nokta iki, o nokta iki dediğimiz bacalar biraz arkada kaldığı için
Aslında detaylar da var. on dokuz kilometre uzaktaki bacalara zoom yapıyoruz. Az önce de zaten Street View'den de gördük. Buradaki anlamamız gereken nedir Oğuzhan?
dört beş metre yolun rakımı var. Ve on dokuz kilometre mesafede ne kadar eğim olmalı ki biz bu bacanın ne kadarını görmeliyiz ki kısmı bizi ilgilendiriyor. Yani nereden bakıyoruz? Yarım metre yükseklikten bakıyoruz. Yarım metre yükseklikten baktığınız zaman on dokuz kilometrede yirmi bir metre batmış bir baca görmemiz gerekiyordu. Yani bacanın üst kısımlarını ancak görebilirdik.
Küre dünyanın matematiğine göre değil mi?
Evet. Yani bir aramızda bir e, kürenin eğimi olduğunu düşünelim. Bu görüntü
yirmi bir metrelik kot farkı olacak diyorsun.
Evet, bu görüntü bize nasıl gelecek? Ha, ışık bükülerek bize doğru gelecek. Tamam mı? Işığın e, bükülmesiyle ilgili bizim bildiğimiz düz dünyacıların da e, daha doğrusu yeni yeni keşfettiği bazı şeyler var. Mesela lazerin soğuk havaya doğru e, çok güzel bir şekilde eğildiği, yani yoğun ortama doğru lazer acayip bir şekilde eğiliyor. Hatta gece çekimlerinde lazer bildiğin yukarı doğru çıkıyor. Bunu da çekmişler, yani fotoğraflarını görebiliyoruz.
Peki buradan hemen şunu söyleyebilir miyiz? Düz dünyada eğim deneyi yapan, e, aslında sahte eğim deneyi yapan, lazerle eğim deneyini dünyanın düz olduğunu göstermeye çalışan insanlar hep hata etti. Belki özellikle o de, e, deneyleri, gözlemleri çektiler.
Tabii tabii.
Çünkü biz lazer kullanmıyoruz. Neden? Lazerin sıcak soğuk hava katmanları arasında büküldüğünü, soğuğa doğru meylettiğini biliyoruz diyorsun.
Evet.
Evet.
Aynen. Küreci arkadaşlar bize burada ne diyor? Biz bunu görüyoruz diyor. Kırılıyor görüntü ve yukarıya çıkıyor. Ee, o şekilde e, gözümüze geliyor diyor. Şimdi ben e, iki ay, üç ay e, orada gözlem yaptığımda bu kırılmaların hava şartlarına göre hiç değiştiğini görmedim. Hava şartları değiştiğinde arkadaşlar görüntü sadece bulanıklaşıyor. Bazı kısmi bölgelerde görüntünün hani e, bir geminin ters dönmesi gibi e, daha e, böyle geniş bantta bir ufuk çizgisi görebiliyoruz. Yani bu yansımaların da e, devreye girmesiyle, yani sadece kırılma değil bir de yansıma oluşuyor falan derken e, o ufuk çizgisi biraz kalınlaşıyor, o kadar. Ama hiçbir şekilde e, görüntünün yukarıya çıkmasıyla alakalı bir e, ne diyeyim değişiklik olmuyor. Mesela komple sağınıza solunuza bakıyorsunuz. Hava şartları o bölgede tamamen aynı mı? Rüzgar yönü değiştiğinde e, ne bileyim havanın nemiyle alakalı durumlar, sıcaklık, işte denizin üstü veya kara kısmı, komple farklı sıcaklıkta oluyor. Dolayısıyla bulanık bir şey. Daha doğrusu bir tarafı yukarıda bir tarafı aşağıda görmemiz gerekirdi o zaman. Yani bunun gibi e, çeşitli durumları görmediğimize göre ve ben ufukta devamlı aynı görüntüyü görüp sadece bulanıklıkla e, bir fark olduğunu görüyorsam o zaman bu e, görüntü bana kırılıp da böyle yukarıya gelip küredeki gibi yukarıya çıkıp da ge- e, geliyor diyemem. Yukarıya çıkıyor olsaydı ters dönmesi gerekir.
Ve böylelikle de bilim aslında gördüğümüze aykırı davranamaz diyoruz. Doğru mu?
Evet, aynen öyle. Yani bu
Yani davranıyormuş gibi göstermelerine gerek yok. Yani gözümüz görüyor, ölçüyoruz, hesaplıyoruz. Küre dünyanın matematiğine göre böyle görünmemesi gerekiyor, böyle olmaması gerekiyor. Ama senin gözlemin burada çok açık ve net bir şekilde bacaları bize gösteriyor.
Hesaplamaların analizini yapacağız şimdi. Hocam burada, burada ne görüyoruz?
e, Metabunk nokta org'un dünya eğri ufku, çıkıntı, düşme, gizli hesap makinesi dediği, yani Türkçe'ye çevirdiğimizde daha başka da olabilir. Bu otomatik çevrilmiş hali. Burada on dokuz nokta iki kilometre yazdık. Bizim makinamızın yarım metre yüksekliğini yazdık. Metrik olarak işaretledik ve karşımıza otomatik hesapladık. Şimdi en başta koyu yedi nokta yedi bölü altı yarıçaplı standart kırılma ayarıyla diyor. Standart kırılma ayarı onların bir kabulü aslında, öyle bir şey yok. İle dünyanın yarıçapını yedi bin dört yüz otuz iki nokta seksen üç şeklinde belirlemişler. Şimdi bu küsuratlar falan çok önemli aslında. Çünkü dediğim gibi bir fotoğraf çektiğiniz zaman ufuktan aşağıya görünmeyen manzaralar elde edeceksiniz. Ve bu manzaralarda dünyanın yarıçapını tutturamazsınız. Bunlar ne yapmışlar? Bir kırılma ayarı yapmışlar. Bu kırılma ayarını da her zaman tutturamıyoruz aslında. Fakat yine de bunu kabul ettirmiş durumdayız. Yani daha önceleri bu kırılma ayarına ben pek rastlamadım. Videolarda hesaplayıp da işte dünyanın yarıçapını falan belki onlara denk gelmişlerdir. Veya bu tartışmalarda denk gelmiştir. Birileri demiştir yani bak senin gördüğün mesafe şu, aradaki mesafe, görünmeyen kısım şu. Bu nasıl oluyor falan.
Kırılma hesabını da ekleyince işleri daha da zorlaşıyor. Bizim çektiğimiz bacalarda daha fazla kısmı görmemiz gerekecek ama biz komple en altına kadar görüyoruz.
Kabul edilen yedi bin dört yüz otuz iki yarıçaplı bir dünya kırılma ile bizimki yüz yirmi beş bin falan da herhalde. yüz yirmi üç bin olabilir.
Evet.
Yani sadece şurada iki şeyi gösterelim. Birinde kırılma olsa bile on sekiz nokta yirmi altı metre, kırılmasız da yirmi bir nokta seksen iki metre görünmeyen kısım olmalıydı. Bizim manzaramızda, şu an baktığımız manzarada bu kadar kısmı görmemeliydik.
Evet. Evet, bu görselde ne oluyor hocam?
Bu görsel bir Excel tablosu aslında. Bizim hesaplamaları otomatik yapabilmek için yüksekliği, kamera yüksekliğini, hedef uzaklığını, siyah olanları biz giriyoruz, kırmızı olanları o çıkarıyor. Kamera yüksekliğine göre ufuk mesafesini hesaplıyoruz öncelikle.
Bu chartta ne açıklıyorsunuz hocam?
Bu da yine Excel tablosu. Yani bu formülü Excel'de uyguladık. Yarıçapı dünyanın bu. Kırmızıyla olan kısma kamera yüksekliğini giriyoruz. Bize ufuk mesafesini veriyor. Niye bu kadar ayrıntılı? Çünkü iki nokta binde beş yüz yirmi dört kadar niye lazım oluyor? Çünkü yaptığımız hesap biraz hassas. Yani öyle pikseller falan kaybedilecek kadar kaba bir hesap yapmıyoruz. Yapamayız. Çünkü bakın metrelerle uğraşıyoruz.
Yani bu arada küre dünyanın matematiği üzerinden biz bunu görmeye, incelemeye çalışıyoruz. Yani bu kendi yaptığımız tablolar değil. Arkadaşlar, izleyenler de bunu bilsin.
Tabii yarıçap zaten küre dünyanın yarıçapı kabul edilmiş yarıçapı.
Bir sonraki görsele geçebiliriz.
Burada bir sağlama yapıyoruz. Ne sağlaması? Yani şu ufuk mesafesine göre ufuk mesafesinin doğru hesaplanıp hesaplanmadığı ile ilgili bu formüldeki yerine göre yarıçapımızı elde etmişiz. Şimdi diğerinde de biz bu sefer farklı bir hesap yapıyoruz. Burada ufuk mesafesini girdiğimiz zaman görünmeyen kısmı da yazıyoruz. Siyah olan kısımları yazıyoruz. Kamera yüksekliği, hedef uzaklığı ve e, görünmeyen kısmı biz giriyoruz. Şu kırmızı olan D bir olan kısım ufuk mesafemizde. O otomatikman Excel tablosunda ilk yaptığımız hesaptan buraya aktarılıyor. Şimdi yedi metre,
Evet, burada bir de acayip bir durum var. Yarıçapı on dokuz bin altı yüz yirmi beş kilometre olarak görüyoruz burada.
neden on dokuz bin yarıçap? Çünkü H bir görünmeyen kısım bizim o bacaları gördüğümüz rakımın, en alt rakımın yedi metre olduğunu düşündüğümüz için. Bunu sekiz yapsak on dokuz bin olmaz da işte on yedi bin olur. İşte on yapsak öyle gitse gittikçe yarıçap normale doğru gelir. Yani
Yani şö- şöyle bir diyebilir miyiz?
Peki bu, burada
Bizim çektiğimiz manzarayı referans alırsak ve dünyayı küre varsayarsak bizim gördüğümüz manzara yani dünya çok daha büyük bir küre olduğunu anlatmıyor mu?
bizim göremediğimiz
yani aslında bu buradaki sonuç şey çıkıyor yani dünyanın her halükarda yarıçapının bize bahsedildiği yarıçap olmadığı bu kesin, ama biz bunun üzerinden zaten eğim olmadığını ve düz olduğunu iddia ediyoruz?
Evet, biz bunu nasıl söylüyoruz? Işığın kırılmasıyla olabilecek durumların söylendiği gibi yukarıya doğru kırılma şeklinde olmadığıyla alakalı yorum yapıyoruz. Yani bu bizimki yorum. Ha, daha üstte bir akademik çalışma yapılır ve bunun bir şekilde olabileceği ispatlanır. O zaman hepimiz evet bu böyleymiş diye anlarız ama herhangi bir bu konuda bir çalışma da yok görebildiğimiz kadarıyla. Yani ışıkla ilgili bilimsel bir çalışma yok.
Şimdi hocam burada önümüzde e, hava durumu tablosu var. En üstte sıcaklığı gösteriyor. Sol tarafta sıcaklık, sağ tarafta nem oranı.
Evet.
Onun altında yağış ve bulutları gösteren bir tablo var, sarıyla çizili. En altta da rüzgar hızı ve rüzgar yönünü gösteren bir tablo var.
Biz yirmi altı ve yirmi yedi Temmuz'da gözlem yaptık. yirmi altı Temmuz'daki akşamdı. Akşam saatinde gördüğümüz gibi sıcaklık yüksek, nem biraz azalmış, rüzgar o tarihe baktığımızda birazcık yüksek gibi. Yani yüksek dediğimizde işte otuza doğru geliyor falan. Fakat yirmi yedi Temmuz sabahında saat on, on buçuk civarı nem ve sıcaklığın ideal olduğu bir koşul yakalamışız ki sıcaklık herhalde deniz sıcaklığıyla yaklaşık aynı olup herhangi bir kırılma olayı olmadan bize karşıyı net göstermiş. Buradan onu görebiliyoruz. Yani bir gün önce akşamla sabah arasındaki o kırmızı çizgiye, sıcaklık çizgisine en yukarıdaki eğriye bakarsak yirmi yedi sabahında aşağıda olduğunu görüyoruz. Nem değeri biraz elli elli beş civarında. Ama önemli olan burada sıcaklığın, yani denizin üzerinde farklı bir hava tabakasının, farklı sıcaklıkta bir hava tabakasının olmaması veya tabakalarının olmaması bize görüntüyü çok net bir şekilde gösterdi. Bir de güneşin açısı var tabii. Güneş doğudan doğmuşken biz tam karşıda güneyde Midilli'yi gözledik. Resmen hani spot ışığında bir şeye bakar gibi oldu. Rüzgar da hani bizden yanaydı. yirmi yedi sabaha bakarsak çok rüzgarlı bir hava değil. Buradan yönünün de çok fazla değişmediğini görüyoruz.
Bu yönü gösteren alttaki noktalar mı? Mor noktalar.
Noktalara bak, evet. Ne tarafa doğru gittiğini rüzgarın gösteriyor gün boyunca. Yani rüzgar genelde Sarımsaklı'da kuzeyden denize doğru estiği için sürekli bir rüzgar varmış gibi hissederiz biz. Kuzey.
Kuzeyden bu aşağı doğru bakan ok tarafına geliyor alttaki mor noktalar. Bu kuzeyden estiğini mi gösteriyor?
Sanırım evet. Sanırım öyle. Hemen hemen sabah hiç rüzgar yok ama biz hani çekim falan yaparken e, videoda da görünüyordur.
Sonuç olarak arkadaşlar bu videoda biz muazzam bir eğimsizlik gördük. Bütün yaptığımız matematiksel hesaplar doğru. İsteyen kendisi de hesaplayabilir. Beraber bu deneyler tekrarlanabilir. Fakat bulduğumuz eğimsizlik bize öğretilen küre dünyanın eğimiyle hiç alakası yok. Neredeyse üç katı eğimsiz bir dünya gözledik biz. Küreye göre tabii ki bu. Fakat yine de biz düz olduğunu düşünüyoruz. Bu eğimsizlikle beraber bizim yaşadığımız ortamı belirleyen koşulların algımızı küreye doğru çevirmesinden kaynaklı bir küre dünya bilgisi var bizde. Gerçekte böyle değil. İşte bunun testi de bu.
Evet arkadaşlar, yani masa başında teoriler üreterek şöyledir böyledir demeye gerek yok. Hepimiz mühendisiz. Burada deney yaptık. Oğuzhan ve Emir ile birlikte burada eğimsizi görüyoruz. Bilim bunu gözüne bunu kapatmamalı. Birlikte de yapabiliriz. Problem yok. Çok açık ve net bir şekilde eğimsizliği siz de gördünüz. Formüller de burada inceleyebilirsiniz.
Aynı şekilde katılıyorum arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
This is the world that you know. The world as it was at the end of the twentieth century. It exists now only as part of a neural interactive simulation that we call the Matrix. You've been living in a dream world, Neo. This is the world as it exists today. What is the Matrix? Control. The Matrix is a computer-generated dream world built to keep us under control in order to change a human being into this.
No. I don't believe it. It's not possible.
I didn't say it would be easy, Neo. I just said it would be the truth.
Stop. Let me out! Let me out! I want out!
The earth was flat, if you went too far, you would fall off. Now the earth is round, if the shape change again, everybody would have start laugh. The average man can't prove of most of the things that he chooses to speak of. And still run research and find out the root of the truth that you seek of.